Orada yayınlandı.
Evet, yapıyor. Canlı. Evet, PayBlocks On Air'e takılan arkadaşlar, ben Mete.
Ben Kutay.
Ben Burak.
Kutay, şimdi sana görüyoruz.
Evet. Ya oğlum.
Hadi Kutay.
Bak ben şu gözlüğü takayım diye düşündüm de şimdi. Mete benim sesim nasıl geliyor?
Süper.
Hı, tamamdır. Ben böyle kulaklığımda böyle ses patlaması oluyor böyle.
Sen nerede?
Burki nasılsın?
Ya, tamam hadi Kutay başla.
Evet.
Kutay şimdi bize bir taklit yapacak.
Ne taklidi ya oğlum? Şimdi arkadaşlar bu taklit de şey, buradan pek şu webcam'i biraz yukarı kaldırayım hemen ya. Dur. Heh, tamamdır. Şöyle gözlük. Ah. Heh. Bak böyle mikrofon şuraya uzansın, tamamdır. Nasılsınız? Şimdi bizi bırak, sen ne haber? Bırak. Duyuyor mu?
Kutay.
Az önce sesin daha güzeldi.
Tamam.
Hadi Kutay başla.
Oğlum neyi başlayacağım ben?
Az önce yaptığını.
Ya bak şimdi arkadaşlar size bir şey anlatacağım. Şimdi bizim alt komşumuz var. Alt komşumuz var. Bizde hep böyle kızar mızar. Ben onun bir taklidini yapmak istiyorum. Ama nereden bileceksiniz hiç bilmiyorum. Vallahi billahi. Dur. İnatla yap yap diyorum.
Canlı yayının linki nerede beyler?
Mete bak buradan ses geliyorsa haber ver lan. Bak şimdi. Bu gözlükle onu koyayım senin bak. Gelin bakayım buraya siz hayvanlar. Gelin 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 buraya. Gelin. Bak o boyalar daha yeni boyadılar. Bak almayacaksınız orayı diyorum. Bak orayı alırsanız sizi bayağı beter ederim sizi. Bakın dayım oğlum size. Dayım dayım gelin gelin. Yapma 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 yapma.
Basketbol potasında sadece basketbol oynuyor.
Odun tacına da bakın neden salınıyorsunuz buraya.
Aynen. Basketbol potasında basketbol oynayamıyor.
Odun tacını almayacaksınız bakın.
Bir dakika dur.
Hayvan hayvan. Kavuk kavuklar sizi. Cadalozlar sizi. Cadaloz edepsizler.
Domuz oldu domuz.
Lan.
<laughs>
Lan diyorum. Başka da bir şey demiyorum lan. Heh. Vallahi billahi.
Yo.
Ya beyler şunu canlı yayının linkini bana atsana Burak.
Nereden açacağım?
Mete.
Ya bak benim kanala gir.
Mete bizi birileri izliyor mu?
PayBlocks Server'a gir bize.
Ne?
PayBlocks Server'a gir. Bir dakika video yöneticisini.
Mete.
Ha.
Bizi birileri izliyor mu?
Bilmiyorum.
Nereden gireceğim?
Tamam.
Bekle daha şeyden yapmadım. Hı.
Oğlum ben de Kutay yazsın sana.
Ne yapayım?
Ben izletemem.
Görüntüleyen yok. Bekle daha Skype'te paylaşmadım. Nerede şu? Canlı var, canlı etkinlikler.
Mete bak hatta şurada. Nerede bakayım, dur dur.
Canlı şey ne?
Bak şurada özel operasyon yaparım ben buraya, bak bak.
Ya.
Buraya.
Allah.
Oo. Bak içine mermi yokmuş ya. Bak bak bir de şöyle taktım mı? Böyle. Böyle.
Ve Kutay tam vururken ben sandalyeden düştüm. Allah. Allah. Ben sandalye.
Evet arkadaşlar biz ama o bir dakika ya ben şunu yapmak istiyorum.
Evet.
Yani şuraya yazayım ben PayBlocks Power.
Aha.
Bu hani çıkıyor.
Evet.
Ya.
Aa.
Ay.
Şu anda yayında diye göstermesi lazımdı.
Bak, bir hafta var ya. Bak birkaç bir haftadır sivilce yemedim.
Canlı yayında.
Bütün sivilcelerim gitti. Tatilden döndüm geldim. Şimdi dün cips yedim. Sivilcelerime bak ya. Şuradan gösterebilir miyim? Abi şurada koca bir tane çıkmış ama.
Kutay gösterme Kutay, ne olur.
Koca bir tane çıkmış orada.
De ergen oldu.
Ne yapayım abi? 14 yaşıma gelmişim. 14 buçuk.
İşte sen nereden 12 yaşındaydın?
He, ne çabuk geçiyordu günler değil mi?
Abi ben şu canlı yayın linkini nereden bulacağım?
Mete sen bir yer yanlış link atmıştın. Herkes geliyordu bizim yayına.
Aynen. Ne bizim canlı... Oo, bir dakika beyler, ben geliyorum. Şuradan bir bakayım.
Nereye Mete?
Bye. Allah bekleyin.
Mete nereye? Nereye gidiyorsun?
Kutay kaldık ikimiz.
Olamaz. Burak şimdi. Evet arkadaşlar şimdi ben burada bir soru sormak istiyorum. Burak.
Ne?
Call of Duty Modern Warfare 2 ne zaman gelecek?
Ya Kutay bana bu soruyu sorma. Bir <coughs>
Yok.
bayram vardı, bayramda alamadım. Sonra geldim CD yüklemeye çalıştım. Dosyaları eksik çıktı. Kimi çağırsam kimse yapamadı. Bilgisayarcıya ne zaman gideceğim? Ya CD'ciye ne zaman gideceğim? Nasıl yüklendiğini soracağım. O bugün olamayabilir. Yarın da olabilir. Ondan sonraki gün yani kesin karar veremeyeceğim.
Evet.
Ama çekersem seriyi çok hızlı getireceğim.
Hı.
Söyleyeceklerim bu kadar Kutay.
Evet. Şimdi Burak sen bana bir şey soracak mısın?
Tabii ki.
Sor bakayım.
Ben sana ne sorayım? Dur dur bakalım. Half-Life serinin bitince ne çekeceksin?
Şimdi bak Half-Life'ın iki tane daha ek bölümü var. Ben şimdi Half-Life Blue Shift'i çekiyorum ben.
Ya biliyorum.
Ondan sonra bir tane ek bölüm daha var.
Lucy bitince bir tane daha Valve bir şey bir şey diye var.
Opposing Force var.
Evet.
Şimdi ben bundan sonra neyi çekebilirim bakalım. Şimdi bir düşünüyorum.
Diğer bilgisayarda gözüküyordu.
Evet.
Beyler. Diğer bilgisayarda gözüküyordu. Oradan attım Skype'tan. Allah.
Burak şimdi ben
Arkadaşlar konumuzdan birkaç konu bulalım.
gel dur şimdi Burak bana bir soru sordu.
Ekipmanlarımızdan bahsedelim. Ay. Hadi.
Gelsene bak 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 bak.
Hadi beyler ekip. Ne? Hadi beyler şey yapalım o zaman.
Ne yapalım?
Ekipmanlarımızdan bahsedelim. İlk ben başlayayım.
Neyden bahsedeceğiz?
Ekipmanlar şurada.
Ekipmanlar tamam.
Şimdi arkadaşlar önce mouse'umdan mousepad'imden başlamak istiyorum.
Oğlum ben göstermek istemiyorum onları ya. Zorunda mı ya?
Değişik Razer değil mi? Mousepad. Razer şeyi takmıştık. Razer mouse'umuz var, ondan çıktı. Her neyse benim mousepad'imden abimin SteelSeries var. Her neyse ben bunları kullanıyorum işte.
<laughs>
Bu şöyle bir şey mouse'um.
Trust GXT 152 E Gaming Mouse iyidir.
Evet.
Şöyle bir mouse.
Oğlum ben ikinci ben.
Oo.
Benim bilgisayarımı bütün herkes merak etmiştir.
Ne?
Bak.
Kim merak ediyor?
Bir dakika nasıl göster?
Arkadaşlar laptoptu bu arada. Şöyle şuradaki düğmesinden DPI değişir. Hop gitti. Şu anda çok az DPI var. Böyle yeşil renk. O renkte.
Mete senin kamera gitti.
Benim mi?
Senin kamera gitti.
Yok, ben de gitmedim.
Bir dakika.
Hayır.
Evet, kamera gitti oğlum senin.
Şöyle
Yok.
siyah DPI azdır. Yeşil DPI böyle ortadır.
Evet, seninki oyun kulaklığıydı.
Bu da ortada mavi ama yeşilden daha fazla DPI'dir.
Oyun kulaklığıydı.
Kırmızı da kullanıyorum ben. Kırmızı en fazla DPI'dir. Öyle alıştım arkadaşlar. Allah. Oy, elim yoruldu. Başka ne kullanıyorum? Bir tane klavye kullanıyorum da şu anda kullanmıyorum. Ama neyse göstersem.
Oğlum Mete ben bilgisayarım nasıl?
Mekanik klavye her neyse. Kulaklığıma geçersek kulaklığım böyle bir işte bir şeydir. Snopy
Ya şimdi Mete bize bir komşu gelecek misafir gelecek.
R150.
Şimdi geldi mi acaba?
150.
Şimdi.
Allah saçım ne kadar berbat olmuş. Her neyse.
Benim saçım buradan daha mı?
Bunu takamadım.
Şöyle.
Şeyler olmuş işte. Öyledir. Mikrofonu iyidir. Kulak yani bence. Kulaklık işte ses de iyi verir. Ama bence.
Evet, aman geldi. Vallahi geldi.
Bu kadar benim şeylerim. Bir tek klavye var da.
Evet.
Diğer gitti evet. Ha, geldi. Diğer odaya gitmeye üşeniyorum. Neyse gideyim be. Bir dakika.
Ben gösteririm de ben tuşlarımı nasıl gösteririm? Arkadaşlar ben size tuşlarımı anlatayım. Şimdi W tuşu basmıyor. S tuşu basmıyor. X tuşu basmıyor. Şimdi bakarsak sol yön tuşu bozuk.
Evet.
E tuşu kırık. A tuşu kırık.
Klavye de böyledir. Şöyle bir şeydir.
Aynen.
Allah.
Oğlum sen buradan nasıl gösteriyorsun o kavramı?
Ama şu anda kullanmıyorum. Bir dakika geliyorum.
Ama bak benim
Evet.
benim bildiğim iyi bilir. Dediğim gibi W, W, S, X tuşu çalışmıyor. E, A, E, A sol yön tuşu da kırık. Yani Minecraft'ta ileri 2 ile gidiyorum. Geri C ile gidiyorum.
Evet.
Sağ sol zaten belli. Yani başka bir şey de yapmıyorum. İşte ben o yüzden Valini Chamber'da mesela yay 2'de oluyor. Yayı 2'den 3'e alırken hep
Allah ne oluyor?
Ölüyorum.
ya ne oldu?
Ben kapatıyorum. Dur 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 dur. Sonra geleceğim.
Tamam. Arkadaşlar klavye abimin bu arada. Abimin ekipmanı gerçekten iyi. Bilgisayarı iyi. Mouse Razer. Ama adını unuttum. Sadece Razer. Mousepad'i SteelSeries. Bir de klavyesi vardı. Az önce gösterdim.
Burak sen de ekipmanlarını göster diyeceğim de Burak'ın bir mousepad'i bir de mouse'u var değil mi Burak?
Al. Benim güzel mousepad'im.
Bir dakika ekranı sana şey çevireyim. Allah.
Görüyorsunuz mu? Çok güzel.
Hı, aynen simsiyah ve mouse.
Ve benim güzel mouse'um.
Lacivert.
Şurası kırık. Dur. Fakirim. Hem de çok fakirim. Mouse'umun içi kırık. Ama gösteremeyeceğim.
Görüntüleyen yok Burak.
Çok fakiriz. Ve benim Allah.
Bakayım.
Ve mübarek mouse'um.
Nasıl uçtum ya ben orada?
Diğer yerini
Yani size öyle ses geldi mi?
Kutay şimdi sen
Ben öyle Allah uçtum.
sesin yankılanıyor.
Aynen Kutay.
Kutay bize şey ekipmanlarını göster.
Ha?
Burak gösterdi, ben de gösterdim.
Ne yapacağım ya? Ya ama göstermek istemiyorum. Aa bak bir ekipmanım var bak. Bu gözlük. Dört gözlük görüyorsunuz. Çok. Ondan sonra bak ama ben bu ne? Bu şeyin klavye, mouse'u.
Kapı çalıyor.
Mouse'u ne olacak böyle nasıl dayayım mı abi ben nasıl göstereceğim dur. Bak şimdi ben bu kulaklığım evet neymiş bu?
Neyse. Ben gideyim.
Philips THN 1900. Böyle hayvan gibi kulaklık büyük. Hayvan kadar benim büyük anca uyuyor. Ama yine de tam o cuk oturuyor.
Mouse. Mousepad.
Oğlum ya var ya öyle kulaktan şöyle bir ses geliyor ki benim ağır çekimde konuşasım geliyor. Yok lan oğlum ses.
Senin sesin yankılanıyor.
Aynen.
Oğlum çok kötü ses geliyor ya. Sanki sanarsın ya bir şey örnek vereceğim de nasıl bir örnek bulamadım.
Ha neyse arkadaşlar kafamızdaki soruları ama siz görüntüleyen yok. O yüzden kafamızdaki soruları ben başlayayım. Neden profil fotoğrafında ve kapak fotoğrafında sadece benim kostümüm var Minecraft?
Aynen senin niye var? Bizim niye yok?
İşte bekle anlatacağım.
Bak böyle yapınca bak çok güzel ses geliyor. Dın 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 dın.
Bak arkadaşlar işte <clears throat> şimdi ben böyle designerlar, yani Türkçe konuşmak gerekirse tasarımcılarla ben konuşuyorum.
Evet. Evet.
Yani çoğunlukla
Neyse aslında var ya şu kapak profil fotosunu değiştirmek lazım ha. Bir düşünür.
o profil fotoğrafına sizi de eklememi istiyorum ama fazladan ücret istiyorlar.
Aynen.
Ben de <laughs> ücret vermemek için sadece benimki kalıyor. Bir de kapak fotoğrafında benim ben de daha benim böyle daha iyi gözüküyordu. Onu azıcık küçültmeye çalıştım. Sadece yazı gözüksün diye. Ben de sadece yazı gözüküyor da başka ve büyük bilgisayarlarda benim kostümüm de gözüküyor. Her neyse bu camı
Şimdi Mete ben sana bir soru soracağım. Mete, Minecraft haricinde bir video gelecek mi?
Ha, hı, ha. Şimdi GTA 3 çekecektim.
Ultimate Spider-Man'i bıraktıktan sonra neler düşünüyorsun?
Çok uzun. Ne?
Ultimate Spider-Man'i bıraktıktan sonra neler düşünüyorsun? Yani hangi oyuna başlayacaksın?
Ha, bir dakika oyunlarıma bakayım. Neler gelmiş. Tanıtırken de Idea Surf çekeceğim. Onu bir gün çekerim.
İyi. Mete şu alkış sesi yapıyorduk ya, nerede o?
Bu Ballistic Warship var.
Editçiyim. Editçi Evi var. Onu bilmem, çekesim yok. Yani sıkıldım. Bayağı oynamıştım eskiden. Goat Simulator var. Onu da tanıtırken de çekerim. İşte Magica ve Wizard var. Onu çekeceğim multiplayer serisi olarak. Sonra Point Blank, onu bilmiyorum. Lucky onu bilmiyorum. S4 League onu silmişim. Unturned tanıtırken olabilir. Böyle şeylerle Ultimate Spider-Man'de yok.
Evet. Şimdi bak içeriden gülme sesleri geliyor bak. Şimdi Burak.
Sen nereye başlayacağım mübarek? Şey.
Burak sana bir şey soracağım.
Altay.
Burak.
Tay.
Duyuyor musun? Heh, şimdi soruyorum.
Hayır, duymuyorum.
Burak soruyorum. Şimdi Burak. Peki sen Call of Duty'den başka bir oyun serisine başlayacak mısın? Yeni bir oyun serisi.
Evet. Bir dakika. Bir dakika.
Ne?
Kapı çaldı. Kapı.
Evet, oyunun adı Kapı Çaldı. Şimdi. Kapı Çaldı diye bir oyun var mı Mete?
Yok. Şey, Burak kötü komşu çekecek. Ben şey.
Evet, kötü konuşuyor. Need for Speed From Hell. Yani bu Need for Speed From Hell hiç Fraps'ta falan çekilmiyor. Bandicam'de çekiliyorsun, ondan fazla FPS alamıyorsun.
Bandicam'de ben 120 FPS alıyorum. Arkadaşlar burada Hunger Games 3. bölümü ben yükledim. Hatta Burak da vardı. Sadece benim sesim çıkmış. O yüzden sildim. İkili team kestim. Full Iron setle adamı kestim. Ay kesiyordum. Golden Apple yedi, bir de canı ve canlandı. Yani 4 kalp 5 kalp Golden Apple verdi. 3.25 canı kala beni kesti.
Evet. Şimdi.
Hatta adam söyledi 3.25 canım var falan.
Hı. Oy, düştü gözlük. Mete var ya, ben geçen Half-Life'in 7.
Çok iyi oynamış.
bölümünde böyle klavyeyi kırmıştım ya. Bak aynen şöyle vurdum.
Hı.
Bak bir ara klavye çalışmadı ya, ben hep böyle vurunca düzeltirdim. Böyle yürümüyor yürümüyor. Ben böyle vurdum. Böyle şimdi vurayım da bir şey olabilir falan. Pilini değiştirdim sonra düzeldi. Ama ben biraz şu webcam fazla mı aşağı gittim? Evet.
Bana bak.
<laughs> Ama Mete ben de istiyorum ondan. Nasıl yaptın onu?
Google Effect'ten. Her neyse arkadaşlar bir soru Skype'tan.
Tamam. Nerede?
Şaka şaka, soru gelmedi. Öylesine şakalaşmak için bir soru sorayım. Sen nerede uyuyorsun Kutay?
Dolabın üstünde uyuyorum. Oğlum ben... Lan!
<laughs> Aman tanrım, oh shit man. Ah Burak geldi, Kutay gitti. Her neyse o soracağımız <laughs> soruyu Burak'a soralım. Burak sen nerede uyuyorsun?
Aa, bu çok güzel bir soru.
Ya benim bir sürü uyuma yerim var. Pazartesi günü ben dolabımın altında uyuyorum.
Hmm.
Salı günü rafların içinde uyuyorum. Çarşamba günü dolabımın en üstünde uyuyorum. Perşembe günü camın önünde. Cuma günü yerde. Cumartesi günü koltuğun içinde. Pazar günü de yatakta uyuyorum. <laughs>
Hmm. Allah'ım ya. Aa, Kutay geldi. Hay Allah'ım, böyle sorular sormayın bize. Aslında bu canlı yayında sormadınız bu soruyu. Şeyde geçen Yiğit'in yayınında mı ne sormuştunuz bize?
Mete ben soru sorayım mı?
Hey Allah aşkına mikrofonu aç.
Kutay mikrofonu aç.
Aa, mikrofonu açmamışım ben, dur.
Ona böyle bir kıymalı şey sos.
Ya dur kapatayım ben de.
Tamam kapat kapat.
Mete bak bu soruyu sorayım. Soruyorum.
Yok yok.
Bizimle video çekilecek mi?
Ne?
Bizimle video çekilecek mi?
Bizimle kim?
Yani mesela normal bir insan bizimle video çekmek istiyor. Bizimle video
Ya biz sıra dışı mıyız biz? Yani
yani adam normal bir oyuncu, kanalı yok. Bize video çekmek istedi.
yana diyelim. Sizinle MDS.
Ya Skype'ını falan verir. Der. Sizinle video çekebilir miyim? Sen ne dersin?
Yani Skype'ten değil de ona Skype'siz bir odaya atarım.
Ha, tamam bu sefer. Ana dur kapıyı kapatayım ben.
Koş kapat yavru koş.
Tırınına oh, tırını oh.
Mete ve bu soruda premium çekilişi yapılacak mı?
Tutuyordum.
Yani bizde para olsa <laughs> yani.
Bizde para olsa aynen ilk Kutay'ı alırız.
Abi
Kutay fakir.
ya dur oğlum.
Bak,
Kablo takıldı la.
Arkadaşlar bu arada biz YouTube'dan falan para kazanmıyoruz.
Evet biz kaparıp kazanamıyoruz. Ya oğlum yine bu kulaklıktan garip garip. Of tövbe yarabbim ya.
YouTube'dan para kazansak Kutay premium alırdı.
Evet beyler.
Değil mi Kutay?
Evet. Tamamdır güzeldi.
Kutay premium çekilişlerine katılıyoruz.
Evet. Tamam.
Kutay bir premium, Kutay'da bir premium alır.
Ya premium çekişleri de fazla işe yaramıyor.
Bir dakika beyler.
Premium çekişleri de fazla işe yaramıyor bana.
Bu.
Zaten şey Burak'la Mete premium. Ben premium almadım. Düşünmüyorum fazla almayayım. Ama Mete ile Burak çok ısrar ediyor premium almam konusunda. Sizce alayım mı?
Hangisi bak?
Alayım mı?
Ha bagette.
Evet.
<laughs> Değil mi?
Burada. Kapta. Tamam.
Sesini kapattım Kutay. Kutay'ın sesini kapattım.
Ne kapatıyorsun mikrofonu?
Olmaz burada, burada olmaz. Olmaz.
Kısık sesli çalıyor.
Tamam ben kapatıyorum.
Abi fazla yemek geldi.
Kapattım yine Kutay'ı.
Burak sus. Dur. Burak'ın da sesini kapattım.
Misafir geldi artık, ne yapalım?
Burak aç, Burak sesi aç. Hayır. Burak ya. Lan sesi aç, sesi. Bak çıkartamıyorum. Çıkarttım. Heh.
Sen beni mi susturdun?
Evet.
Sen ne hakla beni susturuyorsun? Hayır, ben senin sesini nasıl kapatacağım?
Ne?
Ben senin sesini nasıl... Heh.
Kurucu
Konuşma sen.
kapattı lan çocuk. Kurucu benim dedim, kapattı.
Sen yürü git, sen konuş. Sen konuşma.
Ya Burak bak sesim. <laughs> Arkadaşlar ilk videoyu çekmeye kim başladı derseniz ilk şöyle başladı arkadaşlar. Bu kanalda ilk Kutay başladı ama önceden ben video çekiyordum. Hatta ilk ismimiz ama bu kanal değil tabii, başka kanal. Mete ve Burak oyunda.
Aynen.
Burak'la ben orada da ilk videoyu ben attım. Ama
Sonra Mete orada sade Survivor çekiyorduk.
aynen. Sonra 10 dakika olduğunu 25 dakika falan çektim ama işte Quakesiz Bandicam kullandığım için 10 dakika olmuş.
Hatta benim bir tane videom vardı.
Ondan sinirlendim falan işte.
Ya bak şimdi
Benim bir
Ama ben sinirlenmemiştim.
buradan bundan gitar sesi geliyor bak.
Ne?
O kadar ısrar ettim bak, odadan gitmiyorlar he.
Acemi olduğum için.
benim
Neden burada?
Maalesef.
dur.
Sonra
Bende.
Burak'ın değişik hareketli videoları vardı.
Kaynatsa iyice kataydı.
Sonra
Ya,
Ah, bir tane geldi.
Ve <laughs>
o kanalın da ismini PayBlocks Power yaptık.
sonra Mete gitti. Salak gitti gazoz kapağı yaptı.
Emniyet.
bir gazoz kapağı
Evet arkadaşlar
Kapan.
yapmıştım.
ya Kutay sus Kutay sus.
Ya
Arkadaşlar Yiğit'in kanalı olan Gazoz Kapağı işte o eskiden bizim kanalımızdı.
Mete ve Burak oyundaydı o.
evet, bizim kanal.
Evet, PayBlocks Power <laughs> yaptık, sonra Gazoz Kapağı yaptık.
Ya Peylo gazoz kapağı yok suç.
Sonra bu kanalı açtık arkadaşlar.
Distortion'ı açsana. Hayır, distortion.
Ne? Abine söyle el sallasın.
Yok bu tam değil.
Ya
Bir smoke.
kapat sesi Kutay, kapat kapat.
<laughs>
Kutay kapatma benim sesimi çocuğum, kapatma kapat. Kes Burak.
Kapatma.
Tamam, sen de beni kapatma. Bak çıkartırım seni.
Tamam.
Şaka çıkartmam da.
Dur. Bunu yapmak çok istemişimdir.
Kutay senin sesini kapattım yalnız. Sen konuşamıyorsun.
Kıtay fakir.
Oğlum bak çok kötü gitar sesi geliyor ya. O kadar gidiyorum odadan gitmiyorlar.
Oğlum.
Odada gitar çalıyorlar ya. Bana inat oluyor. Bak arkada görüyorsunuz abi. Bak bak. Gördünüz canlı yerde önünde.
Çok açım baba.
Bu bir rezalet.
Abi abi.
Akın abiye bir alkış. Ben de arkasına eşlik edeyim.
Evet.
Bir sonuçta ayarlayamadık ya.
Volüm burada.
Sen hepsini açıyorsun.
Bunun ayarı var oğlum.
Evet.
Equalizer'da.
Aa! Bir tane hepsini geliyor.
Tamam.
Tamam.
Yeter, yeter.
Ay. Ah.
Burak'a bak ya.
Ya.
Ben hiçbir şey yapmadım. Sen elliyorsun buradan.
Neyse arkadaşlar bugün de bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Ya.
Burak yapma. Yapma.
Ya.
Yapar mı onu?
Neyden konuşalım neyden?
Bu.
Nasıl ya?
Lütfen mikrofonunu kapat.
Neyden?
Efendim?
Niye açmıyorsun?
Terk et burayı.
Neyden konuşalım?
Sabır.
Neyden konuşalım?
Oğlum bir mikrofonu kapatıp durmayın.
Aa, kritik etsin.
Kutay, abi çok güzel gitar çalıyormuş, dinlemek istemedim.
Yok abim değil, babam çalıyor ya.
Ne çalıyor?
Ha babam da abim de zorla çalıyorlar burada.
Ya yanlış ben yeşil değilmiş.
Ya abi.
Bitirelim mi yayını o zaman?
Ya. Allah Allah.
Aynen. Kapat.
<laughs> Evet arkadaşlar bu Allah ana ay ayağım bir şey değdi.
Kutay öldü. Yazık lan Kutay'a. Aha, bunu yapmak çok istemişimdir. Ve hello.
Neler oluyor? <laughs> Bir kanal. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı ve kendinize iyi bakın ve
Lan benimki hiç iyi olmadı da neyse be artık kısmet neyse.
Kutay Kutay görüyor.
bir ya bitiriyorum konuşmayı, bir susun.
Ha!
Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın ve bay bay. Ha, yayını durdurdum. Nasıl konuşmadan çıkıyordum. Ve bay bay.
Ne oğlum ya?